Güle güle Peppa George. Anne domuz. Hadi anne oynayalım.
Merak etme büyük baba domuz. Sana tekneni olduğu haliyle geri getireceğiz. Oo, buna hiç şüphem yok. Oyuncak, oyuncak.
Zaten oyuncakçıya gidiyoruz George. Umarım tekne bir parça halinde gelir.
Ne yapsam acaba, ben de kayıkla onların peşinden mi gitsem? Çünkü nedense baba domuza hiç güvenemedim.
Boyum gitmesem bence.
İçimden bir ses büyük baba domuzun bizim peşimizden geleceğini söylüyor. Aa, abartma baba domuz.
Bir bakayım.
Aa, baba domuz. Büyük baba domuzun öyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Oyuncak.
Gelmiyor.
Sabırlı ol George.
Geldik bile. Geldik bile. <clears throat> İnebilirsiniz. Ben hadi
George, içeride sadece bir tane oyuncak alma hakkımız var. Peppa senin de. Oyuncak, oyuncak.
ben birazcık gezeceğim buraları.
Pekala ama çok uzaklaşma, tekne şurada bizi beklesin.
Penguen. Penguen, fil, ayı, ördek, inek,
Aa, penguen, penguen, penguen.
eşek, deve, deve, ayı, ayı, tavşan.
George, pengueni çok mu beğendin? George, penguenler nerede yaşar biliyor musun? Hayır. Acaba Peppa biliyor mu? Peppa,
Güney kutbunda.
harikasın. Peki onlar ne yer?
Balık.
Pekala. Kuzey Kutbu'nda hangi hayvanlar yaşar?
Ben tam George'a göre bir deve buldum. Küçük deve.
Deve. Hayır.
Ama küçük.
Dinozor.
Dinozor <clears throat> oyuncağı yok maalesef George.
Dinozor.
Ama maalesef yok.
Penguen.
Penguenin üstüne binemiyorsun ama. Bir tek devenin üstüne binebiliyorsun, oyuncak devenin. Penguen üstüne binemiyorsun.
Fil.
Filin üstüne de binemiyorsun. Bir tek bu devenin üstüne binebiliyorsun bırak kadar.
George, fillerle ilgili bir bilgin var mı? Hayır. Peki Peppa?
Su fışkırtırlar. Su fışkırtırlar.
Başka?
Bilmiyorum.
Asya ve Afrika filleri var değil mi?
Hı hı.
Hangisinin kulakları daha büyüktü? Serinlemek için.
Afrika.
Evet. George, biliyor musun? Filler kulaklarını hareket ettirerek serinlerler. Bir de fillerinin hortumların ucunda bir parmak veya iki tane böyle parmak olur. Acaba bu hangisinde bir, hangisinde ikiydi?
Asya fillerinki bir, Afrika filisi iki.
Galiba öyleydi. Ben de pek hatırlayamadım Peppa. Oo, yo-yo. Aa, yo-yo. Bizim de çocukluğumuzda olan bir oyuncaktı. Şöyle tutuyoruz. Yukarıdan bırakıyoruz. Oo, yapamadım Peppa. Tekrar sarılması gerek bunun. Satıcı Bey, bize yardımcı olduğunuz için teşekkür ederiz. Siz bize gösterir misiniz onun nasıl oynandığını?
Tamam. Göstereceğim şunu iyice sarınca.
<clears throat> Peppa bak, burada bir bozayı var. Bozayı sevmem.
Bozayılar tehlikeli.
Öyle mi? Neden öyle dediniz?
Bozayılar tehlikeli.
Ama bu sadece bir oyuncak.
Evet ama gerçektekiler tehlikeli.
Evet. Biliyor musunuz çocuklar, bozayılar kışın uykuya yatarlar.
Bozayılar kışın uykuya yatmaz. Bir tek karayla yatar.
Ne ayılar?
Kara.
Kara ayılar mı?
Hı?
Öyle mi? Bozayılar yatmıyor mu?
Yok. Bozayılar sadece sıcak zamanlarda yatar.
<clears throat>
Yapraklar dökülünce yatmaz.
Allah Allah.
Hı hı. Size bir şey göstereceğim. Bakın bu.
Hey, harika. Siz yapabildiniz. Ben yapamamıştım. Oo, çok beğendim anne. Alsak mı acaba? Onu alırsak başka oyuncak hakkın kalmıyor.
Bu bebekler için aslında. Bu deve.
Bebekler mi? Ben bebek değilim. Hayır.
Ama
<laughs>
bebek değilsen büyükler için bir sürü var. O büyükler için olanlardan al.
Dinajo.
Dinozorlu yok burada.
Dinajo.
Maalesef yok.
Acaba deponuzda falan bir dinozor yok mu? Bir bakabilir misiniz?
Bir getir, bir bakalım şunu sarınca.
Tamam.
Aa, bakın orada bir de ördek var. Bir de inek, bir eşek, bir deve daha.
Size ne kadar olduğunu göstereceğim. Size yani söyleyeceğim.
Peki.
Fil var, eşek var, ayı var.
Hı hı.
Sonrasında depomuza bakıp geleceğim.
Depoya bakılırken biz de diğer şeylere bakalım. Aa, bakın burada balıklar da var. Çocuklar, ben bu ayıyı çok beğendim. Acaba kendime mi alsam? Ahahahahaha. Çok komiksin baba domuz. Bu yaşta oyuncak alacak halin yok galiba. <clears throat> Dinozor. Tamam George. Lütfen biraz sakin olur musun? Dinozor bakmaya gitti. Belki senin için bir dinozor vardır. Dinozor.
Depomuza baktık ve dinozor bulduk.
Aa George. Bir Spinosaurus bulmuş. İster misin?
Büyük
Dinozor, dinozor.
bir tane de var.
Hayır, bu bizim için yeterli.
Tamam.
Teşekkürler. O zaman bu dinozoru alıyoruz. Pekala Peppa, sen ne seçtin?
Yo yo.
Yoyo mu? Harika bir seçim. Yoyomuzu da alalım. Hadi artık. Herkes gemiye lütfen. Gemiye binmemize yardım eder misiniz?
Tamam. Oyuncaklarınızı nereye koyacağınızı söyleyeyim. Oturacağınız yerin altına oturun.
Üstüne mi oturalım?
Hı hı. Yoyo'nun önünde. Ama bay dinozorun oturmayın.
Pekala. Herkes sığdı mı?
Dinozoru babalarınızın yanına koyun.
Pekala.
Yanlış oturttum.
Herkes hazır baba domuz.
Dikkatli olun.
Hay Allah, nerede kaldılar? Umarım gemim tek parça halinde gelir. Ne oluyor?
Düşüyoruz.
Dikkat et baba domuz.
Bir yerlere sıkıştık biz galiba. Ve George'un dinozoru da suya düştü.
Eyvah, hemen atlayıp al onu baba domuz.
Wow. Islanmış.
Olsun.
Ama bu yumuşacık.
Evde kuruturuz onu.
Kurutursak bile ne olacağı belli olmaz. Pamuklar görünüyor.
Dikeriz.
Dikersek bir şey olmaz herhalde.
Hı hı.
Şimdi bir yerlere sıkıştık.
Ne oluyor? Sizi görebiliyorum. Bir sorun mu var? Bir sorun mu var? Baba domuz.
Evet.
Ne oldu? Hemen kayığa atlayıp geldim.
Ahtapot. Ahtapot.
Ahtapot mu? Gölde ahtapotun ne işi var?
Gör olmasın.
Size halat atıyorum. Tutun halatı. Çekeceğim şimdi. Ha, tamam. Ne yapıyorsun anne domuz?
Bir de anne domuzu gitti.
Hayır, anne domuz. Gemiyi çekeceğim. Gemiyi çekiyorum. Hadi.
Ama ahtapot kolları çok güçlü.
Ahtapot mu? Allah Allah. Bu ahtapota bir canavar mı dadandı acaba?
Büyük baba istersen gemini parçalansın. Gemi parçalanmadan kaçamayız.
O zaman siz hemen buraya gelin. Ben hemen George'u indireyim.
O George değil Peppa.
Aa, pardon Peppa. Şimdi sıra anne domuzda. Durur musun ahtapot? Gemiyi vereceğim ama çocuklarımı kurtarmam gerek. Evet anne domuz. Oo, George kaldı. George. <clears throat> Baba domuzu da sudan kurtardık. Harika. Tamamdır. Artık o istediğini yapabilir. George'u alalım şuradan. George'u da suya atmış. Yaramaz. Sizler iyi misiniz? Dinozor. Tamam George. Dinozor için geri gidebiliriz. Ne dersiniz? Hayır baba domuz. Bu tehlikeli olabilir. Buradan başka bir dinozor alabiliriz. Evet. Pekala.